Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Konuşamıyorum tabii. Discord yüklü değil. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan maçtan hepiniz de karşınızdayız. Babaannem geldi diye iki dakika kapatmak zorunda kaldım. Arkadaşlar babaannemin gülme sesi geldiyse özür dilerim. Benim suçum değil yani. Gol yemeyin be. Arkadaşlar iki maç, bir maç daha atıp kapatacağım. Bu video kısa sürsün. Bugün zaten on bir dakikalık video attık. Bir tane daha atarım. Diğer maçı da Shelly ile oynarım. Ve vuruyorum vuruyorum. Olmuyor. Olmuyor. Bir kilolar gitmiyor. Bu çile ne zaman biter? Hadi öldürmeyeyim, yazık olmasın. Nita! <laughs> Hadi öldür Nita. Nita. Ayıcık, ayıcık, ayıcık. Arkadaşlar bu videodan sonra bile kapatabilirim. Çok fazla olmasın. üç dakika falan yapacağım videoyu. Bu maç bitsin, kapatacağım. I'm Miss Brawling. Kim izliyor acaba biz? Yes! Arkadaşım gol attı. Efsover. Arkadaşım. Aferin lan Pikachu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç, dört, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra pam pam bay bay. Ve uzatmalar kaldık. Ve uzatmalara kaldık. Ve uzatmalara kaldık. Ve uzatmalara kaldık. My name is Brawling. Hangi kale? Hangi taraf? Hangi taraf? My name is Brawling. Ve arkadaşlar üzülüyorum. Ve arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bay bay. Bekleyin, belki star hediyesi vardır. Yok arkadaşlar. Hepinize merhaba. Görüşürüz. Merhaba dedim. Like atıp abone olmayı unutmayın.